yetmiş iki yaşındaki Mehmet Bey, tansiyon ve kolesterol düşürmek için her sabah aç karnına bir diş sarımsakla birlikte zerdeçallı su içmeye başlamıştı. Bir süre sonra diş eti kanamaları, idrarda kan görülmesi ve morarma gibi belirtiler yaşadı. Yapılan tetkikler sonucunda kan değerlerinde normalin çok altında pıhtılaşma süresi tespit edildi. Sebep açık ve netti. Sarımsak plus zerdeçal kombinasyonu kanı aşırı inceltmişti. Zerdeçal son yıllarda adını sıkça duyduğumuz ve neredeyse her derde deva gibi görülen bir baharat. Özellikle eklem ağrıları, iltihaplanmalar ve bağışıklık sistemi üzerindeki olumlu etkileriyle biliniyor. Ama bilmediğiniz bir şey var. Zerdeçal her zaman faydalı değildir. Hatta bazı yiyeceklerle birlikte tüketildiğinde faydadan çok zarar getirebilir. Evet, yanlış duymadınız. Eğer zerdeçalı belirli yiyeceklerle birlikte tüketiyorsanız midenizi bozabilir, kullandığınız ilaçların etkisini değiştirebilir ve hatta kanınızın tehlikeli şekilde incelmesine bile neden olabilir. Özellikle altmış yaş üzerindeki bireyler için bu riskler çok daha büyük. Çünkü yaş ilerledikçe ilaç kullanımı artar, mide hassasiyeti yükselir ve kan dolaşımı daha dikkatle izlenmelidir. Bu yüzden zerdeçalı her şeyle birlikte yenilebilecek sağlıklı bir baharat gibi düşünmek büyük bir hata olabilir. Bu videoda size zerdeçalı hangi üç yiyecekle asla birlikte yememeniz gerektiğini, bu kombinasyonların vücutta nasıl reaksiyonlara yol açtığını ve zarardan nasıl korunabileceğinizi adım adım anlatacağım. Eğer siz de zerdeçalı düzenli kullananlardansanız, sağlıklı yaşlanmak ve bilinçli beslenmek istiyorsanız ya da ilaç kullanıyorsanız ve bu tür bilgiler sizin için hayati öneme sahipse, bu video tam size göre. Hemen şimdi videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda merhaba diyerek ve isterseniz hangi şehirden izlediğinizi yazarak etkileşimde bulunabilirsiniz. Hazırsan başlıyoruz. İlk riskli yiyeceğimiz bir. Narenciyeler, portakal, greyfurt, aşırı asit ve emilim sorunları. Narenciye denince akla ilk gelen şeyler: tazelik, bol C vitamini ve enerji. Özellikle kış aylarında bağışıklığı desteklemek için sıklıkla tüketilir. Ancak bu meyveler zerdeçalla birlikte tüketildiğinde sanılanın aksine fayda değil, ciddi sağlık sorunları ortaya çıkarabilir. Özellikle yaşlı bireylerde bu etkileşim çok daha belirgin ve tehlikelidir. İlk olarak asidite meselesine bakalım. Zerdeçalın içinde bulunan kurkumin mide tarafından oldukça zor emilen bir maddedir. Vücut zaten kurkumini verimli şekilde kullanmakta zorlanırken siz bir de üzerine portakal veya greyfurt gibi yüksek asitli narenciyeleri eklerseniz midenin asit oranı daha da artar.
Bu da mide yanması, reflü, gaz, şişkinlik gibi sorunların oluşmasına neden olabilir. Ayrıca fazla asit mide zarını tahriş ederek ülser riskini artırabilir. Ama olay sadece mideyle sınırlı değil. Narenciye, özellikle greyfurt, birçok ilaçla etkileşime giren meyvelerden biridir. Greyfurt'un içerdiği bazı maddeler karaciğerdeki ilaçları parçalayan enzimleri baskılayarak ilaçların kan dolaşımında daha uzun süre kalmasına neden olur. Bu da ilaçların etkisinin fazla güçlü hale gelmesine yol açar. Örneğin tansiyon ilaçları, kolesterol ilaçları veya antidepresanlar. Bu etkileşimler ciddi tansiyon düşmeleri, baş dönmesi, kalp ritim bozuklukları gibi durumlara neden olabilir. Zerdeçal da tıpkı greyfurt gibi ilaç emilimini etkileyen bir bileşendir. Dolayısıyla ikisi bir araya geldiğinde vücudun dengesini iki yönlü bozabilir. Zerdeçal, karaciğerin ilaçları işleme süresini değiştirirken, narenciye bu ilaçların kana karışma oranını artırabilir. Bu çifte etki ise özellikle çoklu ilaç kullanan yaşlı bireyler için oldukça tehlikelidir. altmış sekiz yaşındaki Nuran Hanım sabahları kahvaltıda zerdeçallı ballı karışımını portakal suyuyla birlikte içmeye başlamıştı. İlk başlarda enerji verdiğini hissetti. Ancak birkaç hafta içinde mide yanmaları, reflü atakları ve tansiyon dalgalanmaları yaşamaya başladı. Doktor kontrolünde yapılan incelemeler sonucu kullandığı tansiyon ilacıyla greyfurt ve zerdeçalın etkileşime girdiği anlaşıldı. Bu basit görünen alışkanlık onun sağlığını neredeyse alt üst ediyordu. Uygulama önerisi: Zerdeçalı tükettiğiniz günlerde narenciye meyvelerini en az üç dört saat arayla alın ya da mümkünse o gün hiç tüketmeyin. Özellikle portakal suyu ve greyfurt suyu gibi konsantre narenciyelerden kesinlikle uzak durun. C vitamini almak istiyorsanız kivi veya kırmızı biber gibi daha düşük asidik alternatiflere yönelebilirsiniz. Unutmayın, zerdeçal ve narenciye tek başlarına faydalıdır ama birlikte tüketildiklerinde özellikle yaşlı bireyler için mide sorunları, ilaç etkileşimleri ve kan dengesizlikleri gibi ciddi problemlere yol açabilir. Şimdi sıradaki riskli ikiliye geçelim. iki Sarımsak. Zerdeçalla birlikte tüketildiğinde kanı fazla inceltir. Sarımsak doğanın en güçlü antibiyotiklerinden biri olarak bilinir. Kalp damar sağlığından bağışıklığa kadar birçok faydası vardır. Aynı şekilde zerdeçal da antioksidan ve iltihap önleyici özellikleriyle öne çıkar. Ancak bu iki mucize besin birlikte tüketildiğinde özellikle yaşlı bireylerde ciddi bir riski beraberinde getirir. Kanın aşırı incelmesi.
Nasıl mı? Hem sarımsak hem de zerdeçal doğal olarak kan inceltici, antikoagülan özellik gösterir. Yani kanın pıhtılaşmasını yavaşlatırlar. Bu damar tıkanıklığı gibi sorunlara karşı faydalı olsa da birlikte alındıklarında bu etki abartılı hale gelir ve kanama riskini ciddi şekilde arttırır. Özellikle şu kişiler için bu durum çok daha tehlikelidir. Aspirin veya kan sulandırıcı ilaç kullananlar, kalp rahatsızlığı ya da hipertansiyon tedavisi görenler, ameliyat öncesi veya sonrası dönemdekiler, daha önce mide kanaması veya iç kanama öyküsü bulunanlar. Bu kombinasyon vücutta adeta kan durmaz hale gelir gibi bir etki yaratabilir. En ufak bir darbe veya çizik normalden fazla ve uzun süren kanamalara yol açabilir. Dahası iç kanama riski artar ve bu durum fark edilmesi çok zor ama sonuçları ölümcül olabilecek komplikasyonlara neden olabilir. Sarımsak ve zerdeçalın ayrı ayrı tüketilmesi genellikle güvenlidir. Ancak ikisinin aynı anda ya da aynı gün içinde yüksek dozda alınması, özellikle yaşlılıkta zayıflayan damar duvarları ve yavaşlayan iyileşme süreciyle birleşince tabloyu tehlikeli hale getirebilir. yetmiş iki yaşındaki Mehmet Bey, tansiyon ve kolesterol düşürmek için her sabah aç karnına bir diş sarımsakla birlikte zerdeçallı su içmeye başlamıştı. Bir süre sonra diş eti kanamaları, idrarda kan görülmesi ve morarma gibi belirtiler yaşadı. Yapılan tetkikler sonucunda kan değerlerinde normalin çok altında pıhtılaşma süresi tespit edildi. Sebep açık ve netti. Sarımsak plus zerdeçal kombinasyonu kanı aşırı inceltmişti. Ne yapılabilir? Eğer hem sarımsak hem zerdeçal tüketmek istiyorsanız bunları farklı günlerde ve küçük miktarlarda almaya özen gösterin. Ayrıca kan sulandırıcı ilaç kullanıyorsanız bu ikiliyi birlikte tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Unutmayın, doğal olması tehlikesiz olduğu anlamına gelmez. Önemli not: İki iyi şeyin birleşimi her zaman daha iyi sonuç vermez. Sarımsak ve zerdeçal birlikte tüketildiğinde kanama riskinizi ciddi oranda artırabilir. Özellikle yaşla birlikte bu risk daha da büyür. Ve şimdi geldik üçüncü ve son tehlikeli kombinasyona. üç. Yoğurt, zerdeçalın emilimini engelleyebilir. Yoğurt, Türk mutfağının vazgeçilmezlerinden biri. Sindirimi kolaylaştırır, bağışıklığı destekler, kemik sağlığına katkı sağlar. Zerdeçal ise antiinflamatuar gücüyle bilinir. Peki bu iki süper besini aynı anda tükettiğinizde ne olur? Sanılanın aksine birlikte alındıklarında zerdeçalın faydasını neredeyse yok edebilirler. Nasıl mı?
Zerdeçalın etken maddesi olan kurkumin, vücut tarafından emilmesi çok zor bir bileşiktir. Zaten bu yüzden zerdeçalı karabiber ve yağ ile birlikte tüketmek önerilir. Çünkü bu kombinasyon kurkuminin emilimini artırır. Ama işin içine yoğurt girdiğinde işler tersine döner. Yoğurt hem soğuktur hem de asidik bir yapıya sahiptir. Bu iki özellik kurkuminin bağırsak duvarından geçerek kana karışmasını engeller. Yani zerdeçal midenizden geçer ama vücudunuza neredeyse hiçbir faydası olmadan çıkar gider. Bu da demek oluyor ki siz zerdeçalı faydalı olsun diye yoğurtla karıştırıp yediğinizde aslında boşa çaba harcıyorsunuz. Birçok kişi zerdeçallı yoğurt karışımını detoks, ödem atıcı veya zayıflama amacıyla tüketiyor. Ancak bilimsel açıdan bakıldığında bu kombinasyonun zerdeçalın potansiyelini düşürdüğü açıkça ortada. Kurkumin yağda çözünen bir madde olduğu için yoğurt gibi düşük yağlı, asidik ve soğuk ortamlarda çözünemez ve bağırsaklardan emilimi azalır. altmış beş yaşındaki Zeliha Hanım sabahları bir kase yoğurda zerdeçal ve limon suyu ekleyerek tüketiyordu. Bir süre sonra beklediği etkiyi göremediği gibi mide şişkinliği ve hazımsızlık şikayetleri başladı. Bir beslenme uzmanına danıştığında bu karışımın hem zerdeçalı işe yaramaz hale getirdiği hem de mideye gereksiz asidik yük bindirdiği ortaya çıktı. Ne yapılmalı? Zerdeçalı daha verimli kullanmak istiyorsanız yoğurtla değil, bir çay kaşığı zeytinyağı ve bir tutam karabiberle birlikte tüketin. Böylece kurkuminin emilimini doğal yollarla artırabilirsiniz. Ayrıca zerdeçalı ılık içeceklerde, örneğin altın süt gibi kullanmak da etkili olur. Küçük ama kritik not. Yoğurt sağlıklı olabilir ama zerdeçalı doğru şekilde kullanmak istiyorsanız bu ikisini ayrı tutmalısınız. Aksi halde zerdeçaldan beklediğiniz tüm faydalar sadece bir efsaneden ibaret kalır. Bugün belki de pek çoğunuzun hiç duymadığı bir konuyu ele aldık. Zerdeçalı hangi yiyeceklerle birlikte tüketmemeniz gerektiğini. Evet, zerdeçal güçlü bir antioksidan, iltihap önleyici ve bağışıklık güçlendirici baharat olabilir. Ama unutmayın, nasıl kullandığınız, neyle birlikte yediğiniz ve hangi koşullarda tükettiğiniz bu mucizevi baharatın etkisini ya ikiye katlar ya da tamamen sıfırlar. Hatta tehlikeye çevirir. Hatırlayalım. Narenciye, portakal, greyfurt. Mide asidini artırır, ilaçlarla etkileşime girer. Sarımsak, zerdeçalla birlikte kanı fazla inceltir, ciddi kanama riski doğurur. Yoğurt, zerdeçalın emilimini engeller, faydasını yok eder. Şimdi sizden bir şey rica ediyorum. Yorumlara öğrendiklerinizi veya merak ettiklerinizi yazın.
Çünkü bu yorumlar sayesinde hem biz daha çok insana ulaşıyoruz hem de birlikte sağlıklı bir topluluk oluşturuyoruz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bu videoyu zerdeçal kullanan sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı yaşlanmak bilgiyle olur. Doğru bilgiyle, doğru alışkanlıklarla ve doğru zamanlarda. Zerdeçalı faydaya dönüştürmek sizin elinizde. Yeter ki neyle karıştırdığınıza dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve bilinçle kalın.